Lan Selim aç şu telefonunu ya. Hadi be yamaç. Hadi be babamın oğlu aç şunu. Ya açın şunu ya. Ah ulan Celasun. Bir sen vardın haber getiren. Alo. İyi günler. Bir hasta hakkında bilgi almak için aramıştım. Sultan anneye getirdiler bugün. Sultan Koçovalı. Durumu nasıl acaba? Evet, yeğeniyim ben. Yapma ya. Peki tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Ne oluyor lan?
Abla nereye biz bıraksaydık?
Hastaneye gideceğim. Biraz eşya bırakacağım. Bir şey değil yani. Siz bir kapıyı açıverin. Buradan ayrılmayın değil mi? Ne olur ne olmaz.
Abi bagajı açsana.
Sadiş. Hayırdır, nereye?
Kimsenin yüzüne bakamıyorum artık. Gidiyorum ben. Halamın yanına. Sen de durma artık buralarda. Hele Sultan anne vurulduktan sonra.
En doğrusunu yapıyorsun. Medet'in olayı olmasaydı ben de seninle gelirdim.
Seni yanımda istediğimi kim söyledi? Vartolu Sadettin.
Abi, bir haber yok değil mi?
Yok Medet, yok. Oturup bekleyeceğiz.
Abi, ben gidip teslim olsam mı bunlara?
Saçma sapan konuşma Medet. Adamın asabını bozma.
Benim yüzümden senin başın belaya girmesin diye dedim abi.
Medet, senin yüzün benim yüzüm mü var ya? Söyle avukat, söyle.
Fırtına duruldu mu Vartolu?
Sen nereden biliyorsun lan? Selim mi söyledi?
Yok. Selim telefonlarımı açmıyor. Ama senin yaptığın daha kötü. Hala küçümsüyorsun beni. Rahmetli babacığım Çukur'dan haber almak için sadece sizi kullanmıyordu. Ben de onun yöntemlerini izliyorum. Sana güzel bir teklifim var. Bir görüşelim istiyorum.
Sana bir teklifine iki Nazımcığım. Hadi canım, hadi canım.
Sen eskiden daha soğukkanlı bir adamdın. Yani biraz daha zorlasam iş adamı bile diyebilirdim. Şu anda evinde kaç kişi var bana bir söyler misin? Adamların derenin kahvelerinde pişpirik oynuyorlar. Ufak tefek haraç kesmeye de başlamışlar. E tabi ne yapsınlar? İş yok, güç yok.
Bak bana büyük bir iş geldi. Ama benim alanım değil, senin alanın. Yine de kabul ettim. Eski dostlar düşman olmaz. Sana yardım etmek benim boynumun borcu. Gel sana avans vereyim, malzeme vereyim. Hatta yer de ayarlayayım. Sen de en iyi bildiğin işe geri dön.
Ya sen ne kadar iyi bir insansın ya. Vallahi gözlerim yaşarıyor ha.
Ben sadece seni düşünüyorum Vartolu.
Ben senin ne istediğini çok iyi biliyorum. Eski nizama, düzene geri dönülsün istiyorsun. Ben Koçovalılarla kapışayım. Sen de çukuru yavaş yavaş ele geçir istiyorsun. Öyle değil.
Ben sana teklifimi yaptım. Hayatından memnunsan zaten reddedersin. Daha fazla konuşmanın manası yok. Hayır diyemedi.
Ne diyor abi şerefsiz?
Medet sen burada kalıyorsun.
Abi.
Medet! Burada kalıyorsun. Dışarıya adımını atmıyorsun. Silah sesi duyarsan arkadan fırlıyorsun. Tamam. Harçlık isteyene harçlık, şeker isteyene şeker. De daha bayram değil. Siz şimdi gidin. Bayramda yine gelirsiniz. Tamam mı çocuklar?
Kes lan tatavayı şakacı.
Kes lan tıraşı Muhittin. Ne istiyorsun? Söyle.
Ne istediğimiz belli Vartolu. Ver medeti gidelim ya da verme biz alırız.
Ah canım ya. Ne kaçakçılar ne mafyalar istedi de vermedim ben medeti. Her medet istendiğinde verecek olsaydık, şimdi burada ayakçılık yapıyor olurduk. Yok size medet falan. Ha. Ama illa isterseniz üçün birini verebilirim. 14 tane kurşunum var. Bakalım 14 şanslı kişi kim? Hadi gel.
Vartolu. Oğlum bak iş kötüye gidiyor. Ver medeti gidelim.
14 tane mermim var, 14 tanenizi vururum. Attığımı da indiririm, onu da bil Muhittin abi.
Öyle ya da böyle biz medeti alacağız oğlum. İstersen bazukayla gel la, bizim elimiz armut mu topluyor?
Medet, gir içeri.
Abi geç içeri, tamam bitti.
Lan ne bitti, gir içeri.
Abi! Bitti diyorum, bitti. Neyin anlamıyorsun? Ben gideceğim. Sen kalacaksın. O kadar.
Medet, seni bugüne kadar hiç dövmedim. Ağzını yüzünü döverim senin. Gir lan içeri.
Girmiyorum! Bir hata yaptık. Cezasını ödeyeceğiz. Tamam. Aha geldim. Abime dokunmayacaksınız. Bana ne yaparsanız yapın.
Bana bak! Ayaklarına sıktım. Bir dahakine kafalarına sıkarım. Gidin lan buradan. Polis polis yok mu lan? Mahalleye tecavüz ediyorlar. Sıkarım lan kafasına. Sıkarım.
Abi ne yapıyorsun abi?
Sus bak şaşırdılar. Afaladılar. Çıkarma sesini.
Ne oluyor burada? Ha? Ne yapıyorsunuz siz? Ben sizden böyle bir şey istedim mi? İstedim mi? Çık geri, çık geri.
Yamaç. Bu kahramanı vurdu. Sultanı vurdu. Selim'i vurdu. Daha ne bekliyorsun oğlum? Bu herifler buradan gidecek Yamaç. Bu herifler...
Sen hala konuşuyor musun? Berber Muhittin. Oh, ne güzel ya. Ne güzel. Tamam. Al. Ev orada. Mahalle de orada. Madem kararları sen veriyorsun, buyur. Mahalle senin.
Dağılın beyler. Hayır. Hayır.
İlgilenin arkadaşlarınızla da.
Gel ulan! Gir içeri.
Nedret Hanım abiyi vurmaya kalktı. Ben elinden silahı almaya kalkarken Sultan Hanım'ın geldiğini görmedim. Bilerek yapmadım. Ben bir kadına elimi bile kaldırmam. Bırak kurşun atmayı. Affeder misin bilmem ama çok pişmanım. Onu bil.
Hızır gibi yetiştin. Sağ ol babamın oğlu.
Bu sonlu. Artık ben bile kurtaramam seni. Aklın varsa git. Bir daha da geri dönme.
Nedret yenge delirip gelmese bunların hiçbiri olmayacaktı.
Bunları mı konuşacağız şimdi? E ben de anlatayım. En başından başlayayım. Baykal'a kadar gidelim. İstemezsin. O yüzden sus. Dediğimi yap. Dinle sözümü, git. Ben de anamın yanına gideyim. Başında durayım onun. Hı? Git Vartolu. Çukur seni istemiyor.
Çocukluğumdan beri. Medet arabaya. Arabaya. Ben daha da eskiye hiç gitmeyeyim. Sen de onu dinlemek istemezsin Yamaç. Tamam. Gidiyoruz. Ama gün gelecek, Çukur bana yalvaracak. Geri dön diye. Bu da benim şimdilik son sözüm olsun.
Bir de seni programa çıkarmak isteyen kanallarla cebelleştim. Son haberlerden sonra konuyu tartışmaya açmak istiyorlar.
Alo. Baba.
Saadet, kızım. Nasılsın?
İyiyim baba. Halamın yanına geldim.
İyi kızım, tamam. Kal sen orada birkaç gün. Hasret giderirsin. Halini ahvalini haberdar et ama bana. Bir ihtiyacın falan olduğunda mutlaka ara. Tamam mı kızım? Halana da çok selam söyle.
Baş üstüne. Baba. Öperim ellerinden.
Ben de senin gözlerinden öperim. Güzel kızım benim. Hadi. Ah benim talihsiz kızım ah. Halasına gitmiş. Bana oğlundan vazgeç diyorlar. Vazgeçebiliyor muyum? Bana da sevdiğinden vazgeç diyorlar. Nasıl vazgeçsin? Ama onunla da yapamıyor işte. Benimki gibi. Ne affedebiliyor, ne vazgeçebiliyor. Arafta yani.
Mosmor olmuş anasını satayım ya.
Al şunu.
Oh be abi.
Ne yapıyorsun Medet?
Yiyeceğim.
Yiyeceğim. Ben onu sana ye diye mi aldım? Kremini bırak, aysını kullan, aysını.
Anlamıyorum abi.
Oğlum buz niyetine kafana koy diye aldım. Kafana koy şunu.
Ha. Havle ve la kuvvet ya.
Bunu da al Medetçiğim. Öbür tarafa koy.
Allah Allah, sekti mi acaba?
Ha, herhalde sekti bak, orası da gitmiş. Koy koy. Biraz yukarı. Ha, oldu mu şimdi çift boynuzlu? Gördün mü Tatyana'yı? Gördün mü Fulya'yı?
Ya abi bu halde bile gülünecek bir şey buluyorsun ya.
Güleceğiz tabi lan. Ölelim mi? Bir daha sesini yükseltme bana. Sesini yükseltme.
Abi burası tamam.
Öde Medet.
Abi, bende para yok.
Kardeş bizim yanımızda nakit yok, ne yapacağız?
Abi kredi kartı da olur.
Kredi kartımız hiç olmadı. Biz hiç sevmiyoruz kredi kartı.
Ne yapacağız abi o zaman?
Bekle hele bekle. Dur ulan dur, korkma manyak. Bak. Bu bir araba fiyatındadır ha. Bunu al. Ama iyi sakla. Hatıradır, bundan sonuncu kaldı. Tamam mı? Benim çocuklardan biri gelir. Sana parayı getirir, silahı geri alır. Tamam. Hadi sağ olasın. Ne oldu Medet?
Ya abi gitti silah.
Ne yapalım oğlum? İlk kez mi parasız kalıyoruz? Hadi bin arabaya. Bin şu kafandakini de sil, bin arabaya, bin. Ulan düştüğümüz hale bak ya. Alo. Nazım Bey. Neredesin?